Nasıl okuyorsunuz? Çünkü öyle şeyler anlatıyor ki emniyet içerisinde, öyle şeyler anlatıyor ki direkt İçişleri Bakanı. Zaten hani bu tür bir şey varsa, e, devletten birileri yoksa bu kadar rahat, bu kadar böyle bu, bu operasyon, bu şeyler yapılamaz.
Şimdi aslında evet, ben bir takım şeylerin küçük de yapıldığı kanaatteyim.
Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fakat şöyle bir şey de var. Ee, bizim hukuk sistemimizin çalışması için birilerinin varıp ihbarda ve şikayette bulunması lazım. Sizin anlattığınız suç böyle ucu açık bir şeyse, çok tarif edilmemişse yargının çalışmaması için bahane olabilir.
E, dilekçeyi kabul etmiyorsa, suç duyurusunu kabul etmiyorsa yargı,
Şöyle söylüyorum, yani mesela diyelim ki anlattığı bir olay var. Bu olayın bizde yargının çalışması şöyle bir şey var. Bir, yetkili ve görevli yargıya müracaat etmeniz lazım. Eğer yetkili ve yargıya müracaat etmezseniz bu olayın kimin soruşturacağı belli hale dönüşüyor. Bu konuda işte iddia eden insanlar, belki sivil toplum örgütleri, bazen siyasi partiler bunu yapıyorlar. Bu açıkça netleştirip savcılıklara dilekçe vermek lazım. Şimdi anlattığınız konu İstanbul Savcılığı'nın görev alanına giriyorsa ama bu belli değilse siz anlatıyorsunuz ama İstanbul harekete geçmiyor. Bir ara bahanesi kolay. Benim görev saham olduğuna hiçbir emare yok. Suçun nerede olduğu belli değildi. Nerede işlendiğini ben bilmiyorum. Bana ama bir yer, bir kişi, bir eksiklik var.
bu konuda mı yanlışlıklar yapılıyor diyorsunuz?
Yani eksiklik var.
Eksiklik.
Yani bu anlatılan suçla ilgili gerçi bazı partiler bunu tamamlıyor galiba. Tek tek ama denmeli ki burada anlatılan şu konu sizin savcılığınız bölgesindedir. Şikayet, davacı ve ihbar ediyoruz. Savcılığa müracaat ederse savcılık kendi mıntıkasında kendi görev yapar. Değilse görevsizlik ve yetkisizlik kararı verir, ilgili yere göndermek mecburiyetinde. Bu yapılmazsa bütün anlatmanıza rağmen soruşturma yapılmayabilir. Siz dersiniz ki beni Yıldıray Bey geldi dövdü, bana ateş etti, beni vurdu. Hiç kimse harekete geçmez. Niye? Çünkü nerede hareket yapacak? Hangi savcının görev sahasında bu? İstanbul mu, Ankara mı, Beykoz mu? İlçe bile belli değil. Bunu netleştirmek gerekiyor. Bunu işte birazcık bazı insanların, bazı sivil toplum kuruluşların, belki baroların, belki bu işin mağdurlarının, belki de iddia eden kişi iddiasından sonra bir de yazılı dilekçe göndermeli, mektup göndermeli. Demeli ki ben şu konuyu ihbar ediyorum. Bu konu sizin mıntıkanızda işlendi. Ben bu konuda davacıyım ve size bilgi veriyorum. Böyle bir şey sistem harekete geçirir. Bunu kimse önleyemez. Yani Cumhurbaşkanı bile önleyemez bu sistem. Yeter ki böyle bir hareket. Ama bunu harekete geçmezseniz herkes durur. Şimdi diyor ki ben şu olayı yaptım diyor. Ama nerede yaptı? Kimine yaptı? Hangi zamanda yaptı? Hem zaman lazım hem yer lazım. Ve açık bilgi lazım.
E kapat. Şöyle şimdi ben böyle sürekli olumsuz bir şey söylüyorum ama tamam savcı, şimdi yargının e, olağanüstü siyasallaştığı bir dönemden de geçiyoruz.
Evet.
Yani yargı e, normal yargı değil.
Evet. Tabii tabii.
Bunun üzerini kapattı. Geldi. İşte ben gittim. Dedim ki Sarıyer'de işte Sedat Peker'in anlattığı olaylar, bir vatandaş olarak da ya da bir siyasi partinin temsilcisi olarak gittim Sarıyer ilçesine, ilçe işte hani şeyine. Dedim ki burada böyle bir şey var. İstanbul Savcılığına e, ihbarda bulundum. Eksiksiz bir şekilde. Fakat o savcı iktidara yakın bir savcı.
E, dedi ki ya ben evet soruşturdum, kovuşturdum ama bir şey göremedim dedi, kapattı. Bu tamamıyla kapatılmış olmaz mı böyle?
Değil. İtiraz etme hakkınız var. Yani suç ceza mahkemesi itiraz ediyor. Suç ceza mahkemesi de reddedebilir. Ama en azından şu var. Bu işlem başlattığınız zaman bir hukuk sisteminin içine kayıt altına giriyor. İkincisi zaman aşımı duruyor.
Ha.
Yeniden zaman, her yapılan işlem zaman aşımını kesiyor. on yıl önce oldu. Dilekçe verdiniz, on yıl bitti, yeni bir on yıl başlar. Savcı takipsizlik verdi, siz itiraz ettiniz, yeni bir on yıl başlar. Bir de bir kayıt altına alınıyor. Bir başlangıcı var, evrak evveliyatı var.
Yargı siyasallaşsa da bu, bu önemli bir adım diyorsunuz.
Evet. Yani ben şunu diyorum ki, ben de şunu beklemiyorum. Ya savcılar dilekçe verdik, hemen tahkikata başlar, soruşturma yapar. Yok, böyle bir ama adım atar. En azından bir başlangıç bir hazırlık sayısı verir. Emniyete bir yazı yazar. Böyle bir iddialar var. Bu konuda bana bilgi toplayın der. Emniyet hemen her türlü bilgi getirmez ama o da ne yapar, en azından bir takım yere yazı yazmaya başlar. Yani kendisini sorumluluktan kurtaracak kadar harekete geçer. Bu bizim gelecekte çok işimize yarar. Ben bin dokuz yüz seksen yılında o zamanlar işte bir siyasetçinin karıştığı olayla ilgili tutanak tutmuştum görevli olduğum ilçede. Savcılığa da gönderdim. E, savcı dedi ki ya çok da bir şey yapamayız. Milletvekili dokunulmazlığı var. İddia edilen çok önemli bir suç değil. Havaya silah atmak suçu falan. Ama dedi ben mecburum, size dilekçenizi aldı, meclise gönderdi. Dokunulmazlığı kaldırmaz talep ediyorum. E de unuttuk gittik ama arada zaman geldi, devran değişti. İşte seçimler bitti, partiler kapandı, siyaset bitti. Bir gün der ki tanıksınız, gelin bakalım kim? O milletvekili arkadaş yargılanıyor. Ben de tanığım. Şimdi milletvekili bana haber sayıyor aman ne olur ben hiç tanıklık yapma. O gün ben bu ateş etmedim. Yanımdaki adam ateş etti. Mecbur kalıp sahip çıktım. Ben de duymuştum hakikaten ya ama öyle bir hale gelmiş ki benim ifadem içeri girecek durumda. Şimdi o gün hiç kimse aklına gelmiyordu. Ya kim ne yapabilir? Yani hiçbir şey olmaz. Milletvekili dokunmaz. Tekrar milletvekili seçimi vesaire ama beş sene sonra o kişi ceza alacak hale geldi. Muhtemelen ceza da aldı beşe altı ay tecil edildi diyelim. Ama bir şey döndü, hesap soruldu yani beş sene on sene sonra. Bu açıdan bugünkü davalarla ilgili yeter ki adli süreç başlasın, bir zaman aşımı kesilsin, devletin bir makam belli olsun, bir dava açılmış olsun. Bir U Y A P'a girsin. Herhangi bir yerde baktığınız zaman böyle bir soruşturmayı görürsünüz. Şimdi öyle bir sistem de var. Herkes bunu, o zaman ne yapıyorlar? Başka soruşturma bunlarla birleştiriyor. Başka bir savcılık diyor ki bende de böyle bir dava var bu kişiyle ilgili. Oraya şerh konuyor. Hiç aklınıza gelmeyen şey çıkıyor. Bu anlatı adamlarla ilgili, bu kişilerle ilgili başka yerde başka mahkemeler var. Bizim haberimiz yok. Basın intikal etmemiş. Onlarla birleşme, irtibatlaşmaya başlanıyor ve siz farkında olmaksızın ciddi bir bilgiyle karşı karşıyasınız. Bir gün bir iklim değiştiğinde de, bir gün bu konu hakkında soruşturma yapmaya başlandığı zaman hiç olmazsa bir altyapıyla karşılaşırsınız ve ciddi bir mesafe almış olur. Yoksa bir kısmıyla ilgili zaman aşımı itecek zaten. Cinayet bile olsa belli bir zaman süresi var. E bütün evet.
Öyle bir dava oldu mesela. Musa Anter e,
Evet.
Davasında.
cinayetinde zaman aşımı oldu.
Yani bir ceza, bir dava açı zaman aşımı var, bir ceza zaman aşımı var.
Halbuki bir sürü itiraflar vardı.
Yani dava açmak için belli bir süre açılmış davanı bitmesi. Orada açılmış davanın zaman aşımı da bitti galiba, öyle bir şey oldu.
Evet.
Ama nasıl?
Orada mesela siz yani davayı tabii takip ettiniz bilmiyorum ama yani bin dokuz yüz doksan ikide işte yetmiş yaşlarında bir